Herkese merhabalar arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. Bitcoin'de son durum nedir? Gelin hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Bitcoin 29.400 civarlarında devam etmekte. Şurada bir yükselen turumuz vardı. Şöyle bir alçalan trend çizdim. Son yükselişler bakın tam oraya fitil atıp düşmüş arkadaşlar. Şu anda Bitcoin önemli bir direnç bölgesinde. Hani şuradaki seviye önemli bizim için. Hani şunu şöyle daha düzeltirsek. Hani 29.589'un altında kalırsak arkadaşlar ilk hedefimiz 29.000. Daha sonra bunun altında da bir 4 saat kapatırsak 28.400'ler gelme ihtimali mevcut. Ne zaman yükseliriz arkadaşlar? İlk başta 29.600'ün üstünde bir 4 saat kalırsak hemen hemen buradaki alçalan trendi bir yükseliş görebiliriz. Yani onun seviyesi diyelim ki bugün saat 3'e doğru gitse hemen hemen 30.600'ler olarak verebiliriz arkadaşlar. Hani Bitcoin'de durumlar böyle arkadaşlar. Şu anda uzaktan bakmak lazım. Hani hemen atlamayın burası dip diye. Niye diyorum? Çünkü önemli indikatörlerimiz var arkadaşlar. Bunlardan biri Bitcoin Lord Growers indikatörü. Bunda önemli olan veriler var arkadaşlar. Onları size göstermek istiyorum. Mesela açalım şöyle. Haftalığa gelelim. Şöyle büyütelim ekranımızı. Bakın arkadaşlar, bu haftalık bir veridir. Bizler yıllardan beri mesela şuradaki seviye bu Gate borsası 2017'nin verisi, daha gerisi de var ama önemli olan verileri size göstermek istiyorum. Mesela buradaki alt bant mesela bizim için haftalardır bir destek bölgesi olmuş ve yükselmişiz arkadaşlar. Mesela nasıl diyeyim, buradaki seviyeyi kırdığımızda önemli bir düşüş söz konusu oluyor arkadaşlar. Bizler mesela onu da kırdık mı burada? Kırdık haftalıkta arkadaşlar. Mesela diyelim ki burada %41 düşüş söz konusu arkadaşlar. Eğer Bitcoin buna benzer bir hareket yaparsa hemen hemen Bitcoin'in 20.000 21.000 bandına gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu indikatörlerin bana gösterdiği veriler. Ben bunu kendi kafamdan göstermiyorum arkadaşlar. Daha önce de beni takip edenler bilir. Twitter adresimde de 2 ay önceden bu düşüşün milimetrik seviyelerini verdim. 24-26 arasına da bir fitil gelebileceğini, ondan sonra da Devamına göre bakarız demiştim. Yani bu verilerin hepsini bu indikatörlere göre, yani teknik analize göre tespit etmiştim. Şimdi mesela Bitcoin Log Curves indikatörünü kapatıp diğer indikatörümüze bakalım arkadaşlar. Ya da bunun bir aylık pozisyonuna da bakalım arkadaşlar. Hani aylık pozisyondaki de durumumuz nedir arkadaşlar? Mesela bakın aylık pozisyonumuzda da altındayız arkadaşlar. Mesela burada da mesela altına satmışız. 2020 yılında ta nerelere kadar 38 bin 38 bin mi gösteriyor? 3800'lere kadar bir düşüş söz konusu olmuş. %50'ye kadar arkadaşlar buradan itibaren. Hani buradan da düşme ihtimalimiz var. Onun seviyesi de hemen hemen 20-21 binler arkadaşlar. Buradaki indikatörler de o seviyeyi gösteriyor. Gelir mi? Bakacağız arkadaşlar. Gelebilir, gelmeyebilir. Bu piyasada her şey olduğunu sizlere göstermiştim arkadaşlar. Mesela buradaki de Gohons indikatörü. Mesela bu aylık pozisyon arkadaşlar. Mesela diyelim ki ayı sezonlarında buralara doğru bir fitil atabiliyor arkadaşlar. Mesela bunun seviyesi de burada da 18.000 gösteriyor. Yani mesela burada fitil atmamış arkadaşlar. Buradan dönmüş. Hani biz buradaki desteği alabilirsek arkadaşlar hemen hemen 18.000, hani şuradaki tepeyi alıyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki tepeyi destek olarak alıyorum. Mesela oraya kadar bir düşüş söz konusu olsa hemen hemen üst bandına geliyor. Bunun seviyesi de 19.000'ler arkadaşlar. Zaten 18.500'lerde de bir gap var bizim arkadaşlar. Acaba orayı doldurur mu diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Dediğim gibi bu piyasanın balinası ben değilim. Bunu balinalar nasıl derse öyle olur ama ben grafiğe göre konuşuyorum. Acaba grafik bana ne söyler? Ben ona göre size tespit ediyorum. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Yani Bitcoin'de hala alım yapmadım. Alım yaptığım zaman Twitter adresimden de bunları sizlere söylerim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese tekrardan iyi günler.